İnsan ve fare genomunun birbirinden ayrılması veya insan ve farenin türleşme yolaklarının ayrılması yaklaşık 80 milyon yıl önce olmuş ve bu süre zarfında 80 milyon yıl boyunca büyük kromozomal değişikliklerden yaklaşık 180 tane olduğu düşünülüyor. Yani böyle küçük küçük mutasyonlar değil ama büyük kromozomun çıkıp oradan oraya gitmesi veya bu kromozomun parçasının diğer yere eklenmesi gibi büyük olaylardan bahsediyoruz. Normal bir insan genomunda biz yaşarken öyle bir kromozomal lokasyon değişikliği olursa, yani yeni bebek oluşurken, gelişirken, eşey hücresi oluşturulurken böyle büyük bir kromozomal değişiklik olursa kromozomal instability oluyor. İnstabilite, kararsızlık oluyor ve yaşama şansı olmuyor o embriyonun. Aynı şekilde normal vücut hücrelerimizde o denli büyük bir translokasyondan bir tanesi bile olsa yine kromozom kararsızlığı oluyor ve bu kanserlerde görünen bir şey. Ama 80 milyon yıllık süreye dağıtıldığında tabii ki viability'yi etkilememiş. Ve böylece biz 80 milyon yıllık süreyi aslında gidip 80 milyon yıl önceden kalma bir fosil veyahut da bir canlı bulmamız gerekmiyor. Ne gerekiyor? İnsan genomunu biliyoruz, fare genomunu biliyoruz ve aynı parçalar bir diğer genomda nasıl yerleşmiş? Mesela fare genomundaki birinci kromozom insan genomunda nasıl dağılmış, yerleri nasıl? Çünkü onlar parça parça gitmiş oluyorlar, blok blok. Böylece biz de blok blok görebiliyoruz. Buna sinteni deniyor. Sinteni. Şimdi bir de Science dergisinde yayınlanmış bir çalışma bu. Oldukça önemli bir çalışma. Science dergisi de zaten çok önemli bizim alanımızda <clears throat> öncü dergilerden biri. Structural Dynamics of Eukaryotic Chromosome Evolution. Eukaryotik kromozom evriminde yapısal dinamikler demiş. Bu Large Scale Genome Sequencing <clears throat> büyük çaplı genom dizileme datalarını, verilerini kullanıyor ve bu verilere bakarak genomların değişimin üzerine bilgi edinmeye çalışıyor. Diyor ki ökaryotik kromozom evriminde bazı hotspotlar var diye de burada söylemiş. Şimdi Bu uzun ve yoğun yoğun bir yazı. Tek tek okumak gerekir. Yani tam olarak anlamak için. Şimdi burada ilk olarak bir tablo vermiş. Bu genom bu tamamı dizilenmiş olan canlıları buraya listelemiş. İşte hangi grupta tür ismi, common, yaygın bilinen ismi, megabaz olarak büyüklüğü, biren haploid kromozom sayısı, kaç tane geni var ve genomunun yüzde kaçı repeat tekrarlardan oluşuyor. Bunu çıkarmışlar. Şimdi en başta insan var. Homo sapiens, bir memeli, 2.9 milyar bazı var. 23 adet kromozomu, 30 bin gen. Genomunun %46'sı tekrarlardan oluşuyor. Sonra burada <clears throat> mesela malaryaya sebep olan sinek var. Drosophila var, fruit fly, sirke sineği. Bunun 4 tane kromozom var, 13 bin geni var ve genomunun sadece %2'si tekrarlardan oluşuyor. Genom daha komplike oldukça, evrimsel basamakta daha ileri oldukça tekrar sayısının da arttığını biliyoruz. Mesela burada Saccharomyces, bu poğaçalara konan maya. Evet, şeylere Brewer's yeast demiş burada. Şeye bakarsanız küçük maya paketlerine, onun üstünde de bu yazıyor. S cerevisiae diye. Şimdi şuradan takip edelim. %2.4'ü tekrardan oluşuyormuş. Şimdi sinteniye bakmak için yapılan çalışmada şöyle, bu mesela bir sinteni haritası. Bunu nasıl okuyacağız? Şurada gösterdiği bu renkler faredeki birinci kromozomu gösteriyor. Mesela faredeki birinci kromozom insanda 1 ve ikinci kromozoma dağılmış durumda. Şöyle parlak bir renk bulayım. Kromozom 10, farenin kromozom 10'u insanda 6 ve 12. ve 10. kromozoma dağılmış durumda. Faredeki X kromozomu tamamen insanda da X kromozomunda. O dağılmamış. Şimdi altında ne yazıyor? İnsan ve fare arasında korunmuş sinteni demiş. Fareden bloklar halinde, genomu bloklar halinde insan kromozomunun üzerine konmuş diyor. Sinteniler blok halindekilerin hepsi gösterilmiş diyor. Heterokromatik bölümleri de tam olarak accurately göstermedik diyor.
Evet, sinteni bu demek. Yani biraz bir genomu diğer genomda tam olarak nasıl dağılmış ona bakmak için ve pek çok bilgi buradan edinilebilir. Mesela bu 10. kromozomdaki genler niye insanda 3 tane kromozoma dağılmış şekilde? Buradan pek çok sorularda çıkabilir. Burada da segmental duplikasyonları, yani parça parça duplike olan yerleri göstermiş. Biraz daha okuması zor bir grafik.
Şöyle bir şey yapabiliyoruz. Yani bu genom evrimi bizim ne işimize yarıyor? Çok işimize yarayabiliyor. Bu sinteniye de baktın, tamam, bu bizi ne ilgilendirir? Şöyle ki daha insan genomu tamamlanmadan önce Huntington hastalığıyla ilgili bir gen bulunmuştu. Yani bu insanlarda o Huntington geni adı verilen o genin, daha önce bilinmeyen genin bir bozukluğun bu hastalıkla ilişkili olduğu bulunmuştu. Ve sonra bu genin ellerinde dizisi var, dizilediler, klonladılar ama ne işe yaradığını bilmiyorlar bunun proteininin ve hangi bölgelerinin önemli olduğunu da bilmiyorlar. Yani ne demek istiyorum? Egzonlar nerede, intronlar nerede, onları da bilmiyorlar. Bunun için o zaman gitmişler bir balıktan aynı geni bulmuşlar. Neden balıktan buluyor? Yani mesela şempanzeden de bulabilir aynı geni ama çok benzerlik gösterecek falan. Çok uzak, evrimsel olarak genomu çok uzak olan bir canlı seçmişler ve bir balığı almışlar. Ve o balıktan izole ettikleri genle hangi bölgeler korunmuş? Yani insanda o gende aynı olan dizi ve o balıkta aynı olan dizileri bulup o dizilerin hayati öneme sahip olduğunu bulmuşlar. Buluyorlar. Gerçekten de Huntington geninin birinci eksonunda bir tekrar var ve o tekrar bozulduğu zaman hastalığa sebep oluyor. Bunun balıkta da korunmuş olduğunu bulmuşlar. Aynı zamanda balıkta intronların olmadığı, balığın intron yüzdesi çok az. O balığın, fugu'dan bahsediyoruz bu arada, pufferfish. İntronların olmadığı ve böylece egzon kısımlarının da insandaki gende bulabiliyorlar. Tabii şimdi bu çok eski bir çalışmaydı. Artık başka yöntemlerimiz de var ama bu şekilde bulunması o proteinin, geninin tanımlanması için önemli bir süreçti.
De 95 yılında Nature'da çıkmış. Bayağı eski. Artık 95 yılında yani çoğunuz doğmamıştı herhalde bunu dinleyenlerden. Neyse, o zaman çıkmış. Comparative Sequence Analysis of the Human and Pufferfish Huntington's Disease Genes. Huntington hastalığı Çok maalesef kötü, zor bir hastalık ve bu çalışma şeyden önce yapılmış. İnsan Genom Projesi bitmeden önce yapılmıştı. İnsan Genom Projesi olmadığı zamanda da tek tek genleri dizileyebilip inceleyebiliyorduk açıkçası. Şimdi pufferfish nedir ona bakalım. Kendisi şu aşırı tatlı yaratık pufferfish'imiz. Yani fugu diye de biliniyor. Şu. Belki Mrs. Puff'ı da bilirsiniz kendisini. SpongeBob'tan. Bu. Şimdi Huntington nedir diye bakarsak da Huntington disease böyle bazı dizilerde falan da gündeme gelmişti. Genetik bir hastalık. Biraz geç çıkıyor, gündeme geliyor. Yani late onset bir hastalık ve insanların daha sonra işte motor fonksiyonlarını kaybetmesiyle sonuçlanan bir hastalık. Şimdi bunun geni var. Huntington disease geni, HD gene. Bu diyor yeni bir protein ve henüz bilinen bir fonksiyonu yok diyor. Huntington hastalığında önemli olduğunu bulduk ama tam olarak ne yaptığını bilmiyoruz diyor. Sene 95 tabii. Bunun içinde diyor biz hani hangi kısımları önemli diye bakmak için pufferfish'ten bunun homoloğunu diziledik diyor. Fugu'daki gen sadece 23 kilobaz genomik DNA kaplıyor diyor. Halbuki insanda bu 170 kilobazlık. Ama diyor ki bütün 67 eksonu korunmuş durumda. Çok küçük bir, daha çok daha küçük bir alan kaplamasına rağmen bütün eksonları var ve korunmuş. The first coding exon, the site of the disease coding. Yani bu hastalığa sebep olan triplet repeat var. İşte 3 tane nükleotitin tekrarlandığı. O ilk eksonda ve burası çok conserved diyor. Çok korunmuş diyor. Şimdi bakalım ne yapmışlar. Bu çok zor okuması şu an. Burada HD geninin 3 tanesinde alt alta koymuşlar. Align etmişler yani. Şöyle yakınlaştırayım. İnsan, fare ve fugu'nunki methioninle başlıyor. İlk şeyimiz olarak, amino asit olarak. Sonra böyle devam ediyor. Bakın birbirinin aynısı, farklılık olan yerleri siyahla işaretlemişler.
Ve yani görece aslında az farklılık olduğunu görebilirsiniz. Hani bazı yerler blok halde tamamen 3 şeyde de korunmuş durumda, 3 türde de. Bu da devamı. Böyle devam ediyor. Şimdi ikisini kıyasladıkları zaman kromozom üzerindeki yerlerine diyor ki işte şu çizgiler eksonları gösteriyor. Şurada da eksonlar var. İnsanla diyor şeyin eksonları birebir aynı aslında. Yani dizilimleri falan ve ekson sayısı da aynı. İnsanda sadece çok fazla araya başka sekans girmiş diyor. İşte insanda 232 bin bazı, Fugu'da ise 27 bin bazı kaplayan bir alanda. Şimdi bunu reprezentatif olarak koyarsak diyor şöyle bir şey. Yani bu aradaki şeyleri çıkarırsan insanınki böyle, Fugu'nunki böyle ve birebir eşleşen yerlerini de işaretlemişler.
Fosiller var. Fosil bizim alanımıza çok girmiyor. Fosiller antropolojinin alanına giriyor. Bizim alanımıza da birazcık girebiliyorlar. Antik DNA çalışmaları yapılıyor. Mesela çok eskiden çok eski zamanlardan kalmış bir fosil varsa onun içinden DNA çıkartılabiliyor. Bu çok zor bir iş çünkü burada 10-20 yıldan bahsetmiyoruz. Hani yüz binlerce yıldan bahsediyoruz ve DNA çok kararlı bir molekül, stabil bir molekül. Ama yine de o kadar uzun süreler geçtiğinde hasar görmüş oluyor. Yine de bazı çalışmalarda yapılabiliyor, bazı çalışmalarda da yapılamıyor. Mümkün olmuyor bu. Özellikle daha geriye gittiğimizde artık hani 500 bin yıldan gibi bir sürece gittiğimizde fosilden bir şey çıkarmak mümkün olmuyor açıkçası. Onun için de başka yöntemler de kullanılabiliyor. Mesela multi-species conserved sequences, yani türler arası korunmuş dizilere bakılabiliyor. Ve buna bakılarak da hani farede ne korunmuş gibi değil de insan genomu nasıl oluşturulmuş gibi de bir bilgi çıkartabiliyoruz. Veyahut da kaç yıl önce birbirinden ayrıldı iki tür, işte kaç yılına kadar benzer şekilde gitti. Bu tip bilgiler edebiliyoruz. Ultra korunmuş alanlar var ve ultra korunmuş alan insan genomunda 5000 gibi bir segmentten oluşuyor. Mesela insan, fare ve sıçanda birebir aynı olan segmentler var ve bunlar 100 bazdan uzun segmentler. İlginç bir şekilde bunlar sadece kodlanan bölgede değil, kodlanmayan bölgelerde de var. Yani o kodlanmayan bir dizi ise, hani junk DNA ise o zaman neden farede, sıçanda, insanda hepsinde aynı? Demek ki onların da bir önemi var. Protein kodlamasa da protein kodlamadığı halde fonksiyonu olan genler var. Çünkü onların bir kısmına artık link RNA deniyor. Yani long
Non-coding RNA. Non-coding, kodlamayan dediğimiz zaman hep aklınıza protein gelsin. Kodlamıyor demek hiçbir işe yaramıyor, hiçbir şey kodlamıyor demek değil. O kendisi zaten tanım olarak bir kod DNA'nın. Bir DNA dizisi bir koddur. Ama kodlamayan DNA demek oradan bir protein çıkmıyor demek. Bir protein olarak göremiyoruz demek. Şimdi
Ulusal İnsan Genom Araştırma Enstitüsü'nden yayınlanan bir bilgilendirme var burada. Neandertal genomu tamamı dizilendi diyor. Burada da diyor ki DNA imzaları bugünkü Avrupalılarda ve Asyalılarda bulundu. Ancak Afrikalılarda bulunamadı diyor. Burada bir interview var. Videoyu buradan izleyebilirsiniz. Şimdi diyor ki Neandertal genomunda da 3 milyar bazı diziledik. %2'si bugünkü insanlarda mevcut diyor. Bu yayın 2010'da Science'da yayınlanmış yine. Fosil rekortlarına göre diyor. Tam ismi Homo neanderthalis. İnsanlara bugün gelen primatların çizgisinden ayrılmış ve insanlarla da 400 bin yıl önce ayrılmış diyor. Neandertaller Eurasia'ya, yani Avrupa ve Asya'ya göç etmişler. Ama Afrika'da da başka bir kitle kalmış ama onlar şimdiki insanlara yol açmış diyor. Birazcık karışık anlattım galiba ama bir resim yokmuş. Yani evet, tam 400 bin yıl önce Neandertallerle bugünkü modern insanların ataları ayrılmış birbirinden. Tabii ki de Neandertallerle müthiş bir benzerliğimiz var. 99.7, %99.7 bugünkü günümüzdeki insanla ortak. 98.8'de şempanzeyle ortak bir şeyimiz var. Ortaklığımız var gen dizilerinde.
İnsan ile şempanze, iki insan arasındaki genom benzerliği %99.9. İnsanla Neandertal arasındaki benzerlik %99.7. İnsanla şempanze arasında da %99.0. Peki bu kadar çok genomumuz benziyorsa o zaman hani insan, Neandertal, şempanze bunlar niye hepsi birbirinden çok farklı? Çünkü şempanze ile insan ayrılalı 6 milyon yıl olmuş ve bu farklılıkların 6 milyon yıldaki toplanan o %1'lik farkın nerelerde toplandığı da önem kazanıyor. Ve bazı çalışmalar gösteriyor ki işte bu değişikliklerin çoğu nöral gelişimle, yani beyin gelişimiyle ilgili olan genlerin etrafında. Ve bunlara ne deniyor? Human Accelerated Regions. HAR. Human Accelerated Regions. Çok fazla değişiklik olmadan belki hani çok potent, etken bir şekilde değişiklik yapan kısımlar. Bunlardan bir tanesini özellikle bahsetmişler. 118 nükleotitlik bir bölge. HAR bölgesi, yani Human Accelerated Region, sonra bir F koymuşlar ve gene o bölgenin adını HAR 1F koymuşlar. Buradan bir protein yine üretilmiyor. Protein üretilen bir bölge değil. Ama insanın serebral korteks gelişiminde kritik bir dönemde ekspres edildiğini bulmuşlar. Hala daha fonksiyonunu bilmiyormuşuz. Mesela bunun 500 kadar bölgede insanda yok ama primatlarda var. Yani 95 nükleotitlik ortalama. Bunlar da yine steroid regülasyonu, yani üreme ile ilgili olan kısımlar ve yine beyin gelişimiyle ilgili olan kısımlar. 500 kadar bölge insanda yok diye söylemişler. Şimdi insanla şempanzenin türleşmesi ayrıldığından bu yana segmental duplikasyon ile segmental, yani böyle bölüm bölüm segment halinde duplikasyon, eşleşme, iki tane yapma. Duplicate, iki yapma, birden iki yapma demek. Her 1 milyon yılda 5 milyon nükleotit her iki türe de eklenmiş. Yani hani çıkarma, eksiltme, değiştirme değil. Mutasyonları daha sonra göreceğiz ama hani bir tane A vardı onun yerine T getirdim gibi değil de Bir genin kendini duplike etmesi böylece sürekli bir artış şeklinde gidiyor. Her iki türde de, yani hem şempanzede hem insanda 5 milyon nükleotit eklenmiş gibi görünüyor. Ve bunlar duplikasyon olayları. Dolayısıyla diyor ki böyle tek tek nükleotitlerin değişmesi değil de bölüm bölüm duplikasyonlar aslında evrimsel genom evriminde çok daha etken role sahipler diyor. Peki duplikasyonlar nasıl olabilir? Yani nasıl bir etki gösterebilir? Şöyle ki mesela bizim başta bir tane genimiz vardı ve bu kendini eşleştirdi. A geninden iki tane A geni oldu. Önümde 3 tane seçenek var. Birincisi, ikisi de aynı kalabilir. Zaten her duplikasyonun başında böyle oluyor. Yani ikisi de bir protein üretiyorsa aynı protein üretmeye devam ediyor. Sadece iki kopya halinde üretiyor. Ama sonra insan genomu sürekli mutasyonlara tabi kalıyor. Replikasyon mekanizması yüzünden de mutasyonlar birikiyor ve her iki gende oluşacak olan mutasyonlar birbirinin aynısı olmayacak. Mesela bunda şurada bir değişiklik oldu, bunda şurada bir değişiklik oldu, bunda da burada bir değişiklik oldu diyelim ki. Ve bunlar biriktikçe, bu arada mutasyon derken hep kötü bir şeyden bahsetmiyoruz. Mutasyon illa hastalık yapıcı, bir genin tamamen fonksiyon değiştirici bir şey olmak zorunda değil. Sadece bir nükleotit değişimi ve hiçbir etkisi olmayabilir. Onun uzun vadede birikme sonucunda bir etkisini göreceğiz demektir. Dolayısıyla burada da uzun bir süre sonunda bu iki gen birbirinden ayrışacak. Ve belki de tamamen iki farklı rol alabilir. Veya bir tanesi fonksiyonunu tamamen kaybedebilir ve böylece şey olmayabilir. Bir etken işte non-coding DNA olabilir mesela sonra. Veyahut da bu pseudogene olabilir. Pseudogene yalancı gen demek. Biz insan genomunda da diğer canlı genomlarında da pseudogenler bulunabiliyor. Sizin ilgilendiğiniz genin çok benzeri dizisinde bir gen daha var. Ama onun herhangi bir fonksiyonu yok. Orada öylesine duruyor gibi. Böyle olabilir. Eğer fonksiyonu kaybederse de loss of function olabilir. Şimdi bu konuda segmental duplikasyonda aşırı ün yapmış olan canlı bizim de çalıştığımız zebra balığı. Zebra balığı whole genome duplication'a gitmiş bir canlı. Tabii bu kaç yıl önce? Bakayım. Yani 100 milyonlarca yıl önce whole genome duplication geçirmiş. Aslında pek çok canlının geçirdiğini biliyoruz da günümüze gelen canlılardan veya bizim bilgimiz dahilinde zebra balığı çok meşhur. Günümüze gelene kadar da bu yolla, yani Bütün genomundaki bütün genlerden iki tane var. Ama sonra bir kısmı loss of function olmuş, bir kısmı pseudogene olmuş. Bugün onun genomunda %30 ila 50'nin fonksiyonel halde aktif kaldığını biliyoruz. Yani her genden iki kopya var. Genlerin %50'sinin neredeyse iki kopyası var. İkisi birbirinden çok az farklılık gösterebiliyor. Ama çalışmak için daha da ilginç oluyorlar. Böylece iki tane geni var. İkisine birden bakmanız gerekiyor zebra balığında.